Kediler neden sürekli seni yargılarcasına bir surat ifadesiyle bakıyor? Hiç merak ettin mi?
Evet, ama neden bize öyle bakıyorlar Orin?
Açıklamama izin ver Lio. <clears throat> Gerçek şu ki aslında yüz ifadelerini okumaya çalışıyorlar. Mutlu musun, sinirli misin, dalgın mısın? Hepsini dikkatle izliyorlar. <laughs> Gözlerini kısarak bakmaları ise hem rahat olduklarını göstermek hem de seni adeta mercek altına almak için, yani sandığın gibi küçümsüyor değiller. Sadece seni inceliyorlar.
Hatta bazen sanki bizi test ediyorlarmış gibi bir his uyandırıyor, değil mi?
<laughs> Evet, bu bakış tamamen merak ve dikkat karışımı, evdeki en küçük hareketlerini bile not ediyorlar. Ama korkma, bu onların eğlenceli mini dedektiflik oyunlarının bir parçası. Bazen insan davranışlarını analiz ederken kendi kendilerine strateji bile geliştirebilirler.
Açıkçası şimdi hangisi daha fena bilemedim Orin. <laughs> Kedimin beni yargılaması mı, yoksa beni sürekli ölçüp tartması ve üzerimde strateji kurması mı?
<laughs> Hangisi daha fena bilmem Lio. Ama en fenası videolarımızı izleyip beğenmeyi ve takip etmeyi unutanlar. <laughs>
Öyleyse ne diyoruz Orin?
Ben Orin.
Ve ben de Lio. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.